Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler, hayırlı işler. Rabbim işlerinizde kolaylık, bolluk, bereket versin arkadaşlar. Bugün doğadan, doğal fındık bahçemizden ısırgan otu topluyoruz.
Artık eldiven kullanmamaya karar verdim.
Daha eldiven kullanmıyor değil mi?
Evet, Hava ablam görecek diyecek o kadar o akşam yandı, acıdı eller, yine eldiven yok. Ama o geçti yani, bir akşam yandı,
Evet.
geçti. Yine şey yaparım, eldivensiz toplayayım. Soğuk olmuş ya bak, topladığımız yerde daha hiç olmamıştı.
Daha olmamış değil mi?
Yok, önceden hemen büyüdüler.
Vay be.
Şimdi kış gibi büyümediler. Şöyle bıçaklayayım biraz <laughs> keseyim.
Niye koparamaymışsın?
Yok, bıçak keser mi diye şaka dedim.
İstersen ben toplayayım, toplayamaysan.
Yok yok, toplayayım. Toplayacağım. İçindekiler şunlar şöyle yeşil yeşil çok güzel bak. Şöyle incecik incecik yani şey incecik dedim. Taze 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 tepelerini şöyle toplayacağım.
Nasıl?
Yeşil yeşil ya bak şöyle bu içten gelenler.
Evet.
Şunlar taze taze geliyorlar. Onu yemeğe çok lezzetli. Şöyle bir ısırgan yemeğe, yanına da bir mısır ekmeği. Oh, ondan iyi yemek yok. Buralarda sanki zil sesi geliyor. Acaba koyun falan mı var? İnek mi çözmüşler?
Emine belki inekleri çözmüş.
Olabilir. Sanki zil sesi geliyor. Karşılardan, belki de karşıdan da mı gelebilir?
Bahçede, harmanda gördüm aydın inekleri.
Ha, o zaman oradan geliyor.
Burası bak ne güzel taze taze.
Evet.
Ama ablanın orada ısırganlar ne acayip büyümüşler. Orası daha sıcak ya, o yüzden öyle. Adam boyuna çıkmış ısırganlar orada. Bizim burası o kadar değil. Neyse. Diyorum ben toplayayım. Şöyle yukarıda var mı acaba? Biraz da oradan mı toplasak?
Vardır. Toplarız.
Ya bunlar güzel güzel böyle kötülerini topla. Artık dışarıda sobayı kurman lazım.
Niye dışarıda mı pişireceğiz?
Orada bir kolay bir şey de. Sobanın üstünde içeride bir sobada dışarıdaki kadar çabuk pişmiyor. Ya bu şeyleri de almadık. Ha bunun dallarını herhalde kesmişsin abi.
Onu da keseceğim ya.
O da bir şey vermiyor herhalde meyve.
Yok, şeftali zaten o üzerinden alınmaz ki, ince böyle. Bu sene yanmış o da zaten.
Buranın ısırganı da çok güzel ha.
Bak turubotu da var burada. Onların doruklarından da al istersen.
Onlar şimdi dursun ay sonra ayrı toplar bir şey olursa. Bunlar fazla olmaz. O buna karışmaz.
Elin yandı galiba değil mi?
Biraz yanayı. Böyle az az yanayır ama artık yansın. Böyle buradan yukarı taze taze toplaya toplaya çıkalım yukarı. Burası daha mı çok yakayı sanki? Çok.
Toplayamıyor musun daha?
<laughs> Çok. Burası aşağıdan daha çok yakıyor. Açıkta olan yerin sıcanı daha şey yakıcı böyle.
Zaten onlar yeter.
Hemen hemen yeter de.
Abi la buradan yana gidelim de şeylere bakalım. Neydi o?
Şöyle yeter ama.
Kara hindibalara. Onları da bugün mü yarın mı toplarız onları da bir başka videoda. Buralarda kalmamış hava, onlar hep zamanı geçmiş. Ha böyle buradan yana gidelim geldi.
Onlar zaten kardan önceydiler. Tabii ki geçmiştirler. Mesela kardan önce tam toplanmaklıktılar.
Yine var ha buralarda biraz ama.
Ali uyana doğru bir bakalım da.
Ne kadar topladın? Ellerin çok uyuşturuyorsun, yandı herhalde.
Bayağı bir yandı. Tabi buralarda ne güzel çiçek vardı, salmışlar.
Ha böyle bir gidelim yana. Onu da alacağım, koy yere. Var ama buralarda yine.
Ha buraya geleyim.
Ha o yanlarda daha çok vardı bak ha buralar.
He? Abi
Aslında buradan papatya da toplanır ha.
papatya da toplanır. Aynen papatya. Çiçek hepsinden toplar.
Yok, ayrı ayrı toplayacağız onu.
Yok yani hepsinden de toplarız.
Şöyle bir bakalım da. Ama bunlar sanki kapanıyor mu? Geçmiş mi zamanı?
Geçmiştir onlar.
Geçmiş değil mi? Daha olma.
Tabii onlar ne güzel açık.
Bak ha bu papatyanın içinde bir tane var.
İşte o güzel. Ötekinler salmak üzere. Hadi o yana doğru bir gitsek belki o güneş fazla almayan yerlerde daha gez açmışsa.
Aşağıda ısırgan topladığımız yerlerde vardı. Bak ha buralar hep ne biçimiydi geç.
Oralara işte fazla. Buralarda ne çok vardı aynen. İnşallah yine vardır.
Şuralarda var ya.
Burada o fazla fazla güneş almayan yerlerde herhalde kalmış.
Fazla bir kilo kadar topladık mı yeter zaten değil mi?
Bir kilo koyma, bir kilo toplasan yeter tabii.
Vay be, buradan uyana ne biçim kar yağmıştı böyle hava.
Buralarda bak çok var idiler ama bayağı şey de yine var. Saniyeler ha burada.
Var mı yine?
Ha burada bayağı bir var ha buralarda.
Lan orada var. Ha bu yukarılarda var. Aşağılarda da var.
Gezeriz işte biraz uğraştık toplarız.
Bak buralar güzel. Var mı fındık?
Fındık yok. Var aha burada bir tane var bak.
Yeşil değil mi?
Yeşil görünüyor ama orası yeşil de şu aşağıları sanki hasta şey.
O sağlam.
Onda yok. Bu şey herhalde çakıldak mı?
Hı hı. Şunda var ha. Bunun hepsinde var bak.
Bunlar da var ama bak şunlar yanmış.
Ha, onun ortası kuru.
Ona bak bu da kurumuş. Yani şey.
Evet. İyi bunu. Öğle yemeğimizi yiyelim de geliriz buralardan toplamaya.
Yağmur bir daha yağmadan toplayalım hemen de. Bir küçük ilaç olarak öyle reçelini yapalım.
Reçel olacak mı acaba?
Olur olur. Böyle bir ufak yaparız. Yine bulabilirsek yine yaparız başka bir zaman.
Güzel, tam sarısından olması lazım abi.
Ha?
Tam böyle güzel sarısından olması lazım.
Sarısından zaten oluyor. Sarmış mesela.
Canlı olacak böyle.
Bu sarmış.
Ona buz vurmuş zaten.
Yok bu savan da.
He, öyle.
Bu savanı aldım ben.
Bundan olmaz mı şimdi?
Olur illa ki daha tam şey oldu yok. Ama gerçi şey oldu mu sakallanıyorlar da.
Kart olur da.
Ana burada asmışları vardı.
Ha, şurada bir tane iyi var mesela, onu al.
He?
Ha,
Şimdi koparmayalım, haşlanmasınlar.
öyle mi?
Toplar iken he. Büyüyor şey olanlar da böyle olmuşlar da.
Sakallı dede olmuş ama.
Evet, dedenin sakalları gitti.
Çocukken böyle yapardık.
Hep toplar toplar böyle yapardık aynı. Bunlar ya, kalanlar şey yapmış herhalde.
Hı.
Kopmaylar kolay. Aha dede.
Böyle. Bak turubotların ne güzel bu. Her yerde var ya mübarek.
Turbotu çok bu sonralık çıktı. Önceden bir yemeklik bulamazdık. Gittikçe fazlalaştılar. Tohumlar herhalde bu gübre, hayvan gübresi falan
Ondan geldi illaki.
geldi ya onunla beraber.
Sonra dağıldı her tarafa değil mi?
Aynen tabii yani illa ki öyle oldu. Bak şu fındık tamamen yanmış zaten. Uçtular. Ama bu sene daha belki yaprak açar mı acaba?
Açar illaki. Ufanıyor değil mi?
Ha. Yani tam da ufanmaya ama şey fani yani. Tamamen kurumuş. Ya bu dalda gar yatırdı kesin değil mi?
Evet.
Kesin de yatmış.
O kesmek lazım.
Ha bu da yağlı fındık değil mi?
Aha.
Tabii yağlı.
O yağlı. Bu vişnenin de şeyleri buralara hep gelmiş, çökler.
Bu sanki yanmadı ha. Yandı mı acaba? Çok şey.
Yanmış yanmış.
He?
Az şey at bakalım, döküleyim.
Kuru ama. Dökülmüyorlar ama kuru. Belki şeydir. Kopmayı zor kopayı.
Kim aradı acaba? Açıldı mı?
Açılmış mı?
Ya anlamadan parmağım dokundu, kapandı.
Ya da bir sefer çaldı değil mi?
Evet arkadaşlar, bugün de geldik. Isırgan topladık. Doğadan doğal fındık bahçemizde. Hepinize hayırlı günler arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.